Herkese yeniden merhabalar, ben Beril. Bitki temelli mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Instagram'da son haftalarda sıklıkla paylaştığım bir tariften bahsedeceğim. Tarifi yapacağız. Hindistancevizi yoğurdu. Çok fazla paylaştım bu aralar Instagram'dan. Biliyorum herkes çok da merak etti. Beril tarifi paylaş diye mesaj üstüne mesaj geldi. İşte o gün bugün. Hindistancevizi yoğurdu yapmak için ben taze Hindistan cevizi kullanıyorum. Belki başka videolarda görmüşsünüzdür. Konserve Hindistan cevizi kullanan da çok fazla var. Ama güzel Hindistan cevizi bulursanız lütfen Hindistan cevizinden yapın. Gerçek Hindistan cevizinden. Tadı ve şeyi çok, kıvamı çok başka oluyor. Bugün Hindistan cevizinin yoğurdunu probiyotiklerle fermente edeceğim. Ama daha sonra bunu farklı fermentasyonla nasıl yapabileceğinizi de gösteriyor olacağım. Özellikle ev yapımı probiyotik hazırlayıp farklı şekillerde fermentasyon yapacağız. Daha sonraki videolarda bundan bahsedeceğim. Bugün en sade haliyle yapacağım. Vegan probiyotik kullandım. Türkiye'de bulabileceğiniz markalar var. Sadece burada en önemli şeylerden bir tanesi güzel Hindistan cevizi buluyor olmak. Daha önceki videolarımda, hatta ilk videomdu galiba Hindistan cevizi nasıl <laughs> kırılır videomda görmüşsünüzdür. Orada Hindistan cevizi nasıl aldığımdan da bahsetmiştim. En önemli şeylerden bir tanesi suyunun tatlı olması. Suyu tatlıysa o Hindistan cevizini kullanın. Ama suyu böyle ekşi ve kokmuşsa onun etini hiç kullanmayın. Direkt çöpe atın ya da aldığınız yere geri iade edin. Ben genelde eğer bozuk çıkıyorsa geri iade ediyorum. Çünkü yani bence hakkım bunu <laughs> yapmak. Hindistancevizi yoğurdu yaptıktan sonra bir de krema tarifi paylaşacağım. Bu kremayı böyle pişmiş ürünlerde kullanabilirsiniz. Tereyağı niyetine kullanabilirsiniz. Ben genelde böyle kurabiyelere koyuyorum, keklerin içine koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Yapımı da çok kolay. Böyle küçük kavanozlara koyup dışarıda bekletebilirsiniz ve uzun süre gidiyor. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Hindistan cevizi alırken güzelini bulmak biraz şans. Ne kadar içi sulu olsa da bazen ekşi ve bozuk çıkabiliyor. Tadının güzel çıkacağına emin olduğum bu Hindistan cevizini açmak için en basit yöntemimi kullanacağım. Çivi ve çekiçle deliklerden birisini açıp önce suyunu boşaltıyorum. Deliklerden bir tanesi her zaman daha kolay açılabilecek yumuşaklıkta oluyor. Doğru deliği bulduğunuz zaman işiniz çok kolay. Benim en basitçe kırma yöntemim bir torbanın içine koyup ağzını bağlayarak hızlıca yere yakın bir şekilde vurmak. Hem etrafa dağılmadığı için ortalık kirlenmiyor. Eğer şanslı bir günümdeysem kırıldıktan sonra eti kabuktan kendine atıp kolayca çıkıyor. Ama değilsem kabuktan <laughs> çıkarmak için ekstra çaba sarf etmem gerekiyor. Bıçakla içine çizikler atıp daha sonra bıçağı kabukla etin arasına sıkıştırarak yukarı doğru kaldırma hareketleri yapmak işe yarıyor. Elinize çok dikkat edin tabii ki.
Çıkardığım Hindistan cevizlerini bir suyun içinde bekleteceğim. Diğer cevizlerin hepsini kırıp etlerini çıkardıktan sonra hepsini güzelce yıkıyorum. Ben dıştaki kahverengi kabuğunu soymuyorum. Bezden süzeceğim için gerek kalmıyor zaten. Blender'ın daha kolay parçalanabilmesi için çok böyle küçük küçük parçalara keseceğim tüm Hindistan cevizlerini. Ben bir kap ölçüsü kullanıyorum ama su bardağıyla da hesap edebilirsiniz. Her bir kap Hindistan cevizi için maksimum bir kap su ilave edeceğim. Burada suyun ılık olması çok önemli. Soğuk bir su kullanırsanız Hindistan cevizi yağları donmaya başlar ve yağın suya geçişi zorlaşır. Önemli olan minimum su kullanarak blenderdan geçirmek. Tamamen parçalanınca süzme bezin içine alıyorum ve tüm suyu çıkana kadar sıkıyorum. Çıkan posalara bir tur daha aynı işlemi uygulayacağım. Bu sayede tüm yağı ve lezzeti suya geçmiş olacak. Kalan posaları kurutup un haline getirebilirsiniz ama çok tatsız bir un olduğu <laughs> aklınızda bulunsun. Sütü şeffaf bir kaba boşaltıp buzdolabına kaldıracağım. Şu an homojen gözükse de buzdolabında kaldığı süre boyunca yağı ve kreması üste çıkacak, en altta suyu ayrışmış olacak. Minimum 2 saat buzdolabında bekletmeniz yeterli olacaktır. Beklettikten sonra üstte kalan kremayı daha kolay görebilmek için burada şeffaf kap kullanmak çok önemli oluyor. Bir kaşıkla üstteki kremayı alttaki suyla karıştırmadan dikkatlice alıyorum. Oldukça yoğun, yağlı ve lezzetli bir krema bu. Alttaki suyu hiç kullanmadan ayırıyorum. İsterseniz o suyla smoothie yapın ya da o suya da probiyotik ekleyebilirsiniz. Yoğurdu hazırlamak için ayırdığım kremanın içine 2 kapsül bitkisel probiyotik ekliyorum. Probiyotik içine dağılana kadar karıştıracağım. Üstüne bir kapak koyup ve sıcak kalabilmesi için bir bezle güzelce sarıyorum. Mutfağınız sıcaksa ne ala. Mutfağın en sıcak yerinde böyle en az 12 saat fermentasyona bırakacağım. Fermentasyon sonunda üstünde kabarcıklar oluştuğunu göreceksiniz. Ve hafif ekşi ama oldukça yoğun kıvamda bir yoğurt oluyor. Bu bayağı böyle kas katı bir yoğurt. Buzdolabında bu yoğurdu 2 hafta bekletebilirsiniz. Yoğurdu süzerek daha katı, yağımsı bir krema da hazırlayabilirsiniz. Ben bu kremayı kurabiye yapmak için kullanıyorum özellikle. Çok güzel oluyor. Krema yapmak için yoğurdu mutfak robotuna alıp bir tur çalıştıracağım. Bu sırada yağ katılaşmaya başlıyor ve su ayrışıyor. Bir süzgecin üzerine kremayı alıyorum ve oda sıcaklığında en az 1 saat süzülmesi için bekleteceğim. Arada böyle ters yüz ediyorum ki suyun geçişi daha kolay olsun. Süzülen yağı bir kavanoza alıyorum. İçindeki suyun çoğu gitmiş olduğu için oda sıcaklığında uzun süre dayanıyor. Süzdüğüm probiyotikli suyu tabii ki atmıyorum. Onu da içiyorum. İsterseniz smoothie'nize de koyabilirsiniz. Afiyet olsun.
Hindistancevizi kremasını yaptıktan sonra böyle bir sıvımız kalıyor. Bununla ister smoothie yapın, ister direkt için. Ben genelde böyle direkt içmeyi seviyorum. Çok probiyotikli ve sağlıklı bir su niyetine <laughs> aslında tüketebilirsiniz. Şöyle hemen bir içeceğim. Gerçekten çok lezzetli. Bununla smoothie yapmak çok güzel oluyor. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Hindistancevizi yoğurdu sorularınıza artık bir cevap olmuştur diye düşünüyorum bu video. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.